Gurbetten gelmişim, yorgunum ancak şuraya bir yatak, ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm, beyaz perdeleri ger yavaş yavaş. Sıla burcu burcu illa ocağım çoluk çocuk hasretinde kucağım. Sana her şeyi anlatacağım, otur başucuma, sor yavaş yavaş. Güç bela bir bilet aldım gişeden, Yolculuk başladı Haydar Paşa'dan. Hancı ne olur elindeki şişeden, Birkaç yudum daha ver yavaş yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim, İki gün diyardan diyara uçtum, Kayseri yolundan Nide'yi geçtim, Uzaktan göründü, var yavaş yavaş. Garibim, her taraf bana yabancı. Dertliyim çekinme doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş. Bende bir resmi var yarısı yırtık. On yıldır evimin kapısı örtük. Garip bir de sarhoş oldu mu artık, Bütün sırlarını der, yavaş yavaş. İşte hancı, ben her zaman, öyleyim. Öteyi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi neyleyim. Şu bizim hesabı gör